Ramazan ayını geride bıraktık ve mübarek Ramazan bayramına eriştik. Tabii bu bayram hüzünlü bir bayram. Bu bayram hüzünlü, aynı zamanda buruk bir bayram. Şu anda depremlerde en çok etkilenen illerimizden birindeyiz. Hatay özellikle meydana gelen depremlerde en çok yıkıma uğrayan illerimizin başında geliyor ve bu noktada vatandaşlar hem çadır kentlerde hem de konteyner kentlerde kalmaya devam ediyorlar. Şu anda o çadır kentlerden birindeyiz. Pendik Belediyesi'nin kurduğu çadır kentlerin içinde bulunuyoruz ve yanımızda çok değerli bir konumuz var. Pendik Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin yayın konuğumuz. Aynı zamanda bu noktada çocuklarla çocuklarla ilgili birçok etkinlik düzenleniyor ve bu noktada bin yüz elli beş vatandaşımız barındırılıyor. Detaylı bilgileri de Sayın Başkan'dan alacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Efendim hüzünlü bir bayram artık geçiriyoruz ülkemiz adına meydana gelen depremlerden sonra. Bu noktada özellikle sizin çadır kentinizde bir sürü çocuk yaşadığını görüyoruz. Çocuklar da bu noktada birçok etkinliğe imza atıyorlar. Bu noktadaki gözlemleriniz nelerdir ve çadır kentlerle ilgili de sizden birkaç bilgi edinmek isteriz.
Evet, tabii çocuklarımız özellikle bu deprem hadisesinden dolayı ciddi manada e, sıkıntıya girmiş vaziyetteler. O sıkıntılarını atlatmak adına, o fikri düşüncelerini değiştirmek adına, normal hayatta olduklarını hissettirmek adına çocuklara özel bir ihtimam göstermeye çalışıyoruz. Biz Pendik Belediyesi olarak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber eğitim camiasında beraber bir kampanya gerçekleştirmiştik. Canım Arkadaşım adı altında Pendik'teki öğrenci kardeşlerimizin buradaki çocuklarımıza, öğrencilerimize hediye paketlerini ve hediye paketlerinin içinde de kendi duygu ve düşüncelerini anlattıkları mesajları iletmek üzere bir kampanya düzenlemiştik birincisini. Şimdi ikincisini düzenlemiş olduk ve o hediye paketlerimizle beraber hem buradaki vatandaşlarımızın hem de çocuklarımızın yalnız olmadıklarını, onları da takip eden, onlarla ilgilenen, onlarla hüzünlenen bir tarafın olduğunu göstermek adına biz de bugün bayramda çocukları hem hediyelerini vermek hem de onların yalnız olmadıklarını hissettirmek adına bugün buradayız. Hediye paketlerini şimdi onların vereceğiz inşallah. Yine kendi bizim özele hazırlamış olduğumuz hediyelerimiz var. Onları takdim edeceğiz. Vatandaşlarımızın burada yalnız olmadığını, çocuklarımızın normal hayata döndüğünün mesajını vermeye çalışıyoruz. Spor eğitmeni arkadaşlarımız burada, belediye olarak arkadaşlarımız burada var. Çocukların hem sportif hem de kültürel gelişimlerini sağlama ile ilgili eksik olmasın diye burada çalışmalarını devam ettiriyorlar. Çadır çadır geziyoruz. Köylerde keza aynı şekilde e, vatandaşlarımız ve çocuklarımıza eğitim programlarımız devam ediyor. Onları eğlendirmeye çalışıyoruz. Hayata tutunmalarına katkı sunmaya çalışıyoruz.
Efendim özellikle şunu sormak istiyorum. Bu dönemde özellikle çocuklarımızın moral ve motivasyonu çok önemli. Onlara ilişkin ne tür etkinlikler yapılıyor? Özellikle çocukların sevdiği etkinlik nedir peki burada?
Evet, mesela şimdi yirmi üç Nisan'da bizim eğitmen arkadaşlarımız buraya geldiler. Çocuklarımızın yirmi üç Nisan'daki etkinliklerde e, hoş bir gün geçirmelerini sağlamak adına bir etkinliğimiz oldu. Ama onun haricinde hem eğitim alıyorlar hem eğitim yanında e, bu sportif faaliyetleri, kültürel faaliyetleri yapmak adına işte Hacivat Karagöz gösterileri oluyor, e, tiyatral Çalışmalar oluyor. Bunların hepsiyle beraber hayata tutunmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Peki efendim, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza konuk oldunuz. Özellikle şu anda Pendik Belediyesi'nin kurduğu çadır kentteyiz. Tabii buruk bir bayram yaşıyoruz ve bu noktada vatandaşlarımızın bir nebze de olsa yüzünde tebessüm oluşturmak için özellikle AK Partili belediyelerin bu noktada seferber olduğunu söyleyelim ve sözü size bırakalım.